Bir doğru boyunca hareket örnek soru dört. Bu videomuzda bir doğru boyunca hareket konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yandaki şekilde x ekseni boyunca hareket eden bir cismin konum zaman grafiği verilmiştir. A şıkkında cismin sıfır iki saniye, sıfır dört saniye, sıfır yedi saniye ve sıfır sekiz saniye aralıklarında ortalama hızını bulunuz. B şıkkında sıfır sekiz saniye aralığında cismin hız zaman grafiğini çiziniz. Öncelikle A şıkkıyla başlayalım. Burada düşey eksenimiz konumu gösteriyor metre cinsinden, yatay eksenimiz zamanı gösteriyor saniye cinsinden. Cismin öncelikle sıfır iki saniye arasındaki ortalama hızını bulacağız. Ortalama hız formülümüzü bir yazalım öncelikle. Ortalama hız, yer değiştirme, konumdaki değişim bölü zamandaki değişimdir. sıfır iki saniye aralığıyla başlayalım. Bu aralıktaki ortalama hız, ikinci saniyedeki konum, x iki diyelim buna, eksi sıfırıncı saniyedeki konum bölü zamandaki değişim iki eksi sıfır. İkinci saniyedeki konum buradan baktığımızda on metre olduğunu görüyoruz. Sıfırıncı saniyedeki konum sıfır bölü iki. on bölü ikiden beş sonucunu buluruz. Yukarının birimi metre, aşağının birimi saniye olduğu için metre bölü saniye olarak ortalama hız birimimizi de belirlemiş oluyoruz. Şimdi gelelim sıfır dört saniye aralığı. Buradaki ortalama hız dördüncü saniyedeki konum eksi sıfırıncı saniyedeki konum bölü dört eksi sıfır. Dördüncü saniyedeki konumumuz burada dört ile altının tam ortasını gösteriyor. beş eksi sıfırıncı saniyedeki konumumuz sıfır bölü dörtten sıfırı çıkarttık dört. beş bölü dört o da bir nokta yirmi beş metre bölü saniye olur. Devam edelim sıfır yedi saniye aralığı. Buradaki ortalama hız yedinci saniyedeki konum eksi sıfırıncı saniyedeki konum bölü yedi eksi sıfır. yedinci saniyedeki konumumuz eksi altı, eksi beş Sıfırıncı saniyedeki konumumuz sıfır bölü yedi. Buradan da sonucu eksi beş bölü yedi metre bölü saniye olarak buluruz. Gelelim sıfır sekiz saniye aralığındaki ortalama hızına. Buradaki ortalama hız sekizinci saniyedeki konum eksi sıfırıncı saniyedeki konum bölü sekiz eksi sıfır. sekizinci saniyedeki konumumuz tam bu zaman ekseninin üzerinde olduğumuza göre konumumuz sıfır. sıfır eksi sıfır bölü sekizden bu sıfır sekiz saniye aralığındaki ortalama hızımız sıfır metre bölü saniyedir. Şimdi gelelim B şıkkına. sıfır sekiz saniye aralığındaki cismin hız zaman grafiğini çiziniz. Bu şekilde bize hız zaman grafiğini çizmemiz istendiğinde genellikle belli zamanlar arasında sabit hızlarla hareket ediyordur bize verilmiş olan cisim. Bunu da nereden anlıyoruz? Mesela sıfır ile iki saniye aralığında dümdüz bir çizgi şeklinde doğrusal bir biçimde bizim konum değişiyorsa buradaki hız sabittir. Bu doğru üzerindeki her andaki değişim aynıdır. Bunun türevini aldığımızda bu doğrunun eğimini verir ki o da bize buradaki ortalama hızı verir. Buralarda da hep doğrusal bir biçimde konumun değiştiğini görüyoruz. Bunlar bize hep sabit hızlarla hareket edildiğini gösteriyor. sıfır ile iki saniye aralığında sabit hızla hareket ediliyor. Onun da zaten ortalama hızının ne olduğunu bulmuştuk. beş metre bölü saniye ile gidiliyor. Şurada grafiği göremeyeceğiz. Ya da şunu biraz küçültelim de grafiği de görebilelim. Tamam, şöyle daha iyi oldu. Şimdi B şıkkı diyelim. sıfır ile iki saniye aralığındaki hızımız sabit ve oradaki ortalama hızı zaten bulmuşuz. beş metre bölü saniye. Buradaki hız beş metre bölü saniye. Sonra ikiden dörde kadar farklı bir sabit hızla hareket etmişiz. Onu bulmamız gerekiyor. Oradaki sabit hızımız iki ile dört aralığı. Bunun için o aralıktaki ortalama hızı hesaplayacağım. Burada sabit hızla hareket ettiğimiz için ortalama hız bize herhangi bir andaki hızı, yani her anda hız zaten aynı. Onu vermiş olacak. Ve ortalama üzerinden hesaplıyorum ki o da bize anlık hızı veriyor zaten orada. Bu doğrunun eğimi buradaki sabit olan hızı da verir. Oradan da hesaplamaları yapabiliriz. Dördüncü saniyedeki konumumuz ne bizim? beş.
Ee, ikinci saniyedeki konumumuz on bölü geçen süre dört eksi iki. Buradan da eksi beş bölü iki metre bölü saniye olarak bu aralıktaki sabit olan hızımızı belirledik. Devam edelim şimdi. dört ile beşinci saniye arasında konumda bir değişim olmadığı için burada hızımız sıfırdır. dört beş arası hızımız sıfır metre bölü saniye. Sonra beşinci saniyeden yedinci saniyeye kadar yine doğrusal bir şekilde gidiyoruz. Buradaki beş ile yedinci saniye aralığına geliyoruz şimdi. Buradaki ortalama hızı hesaplayacağım ki sabit hızla hareket ettiğimiz için her anda hızımız o olacak. yedinci saniyedeki konum eksi beş. beşinci saniyedeki konum beş bölü zamandaki değişim yedi eksi beş. Eksi on bölü ikiden eksi beş metre bölü saniye beş ile yedi saniye arasındaki sabit olan hızımızdır. yedi ile sekizinci saniyeler arasına gelelim şimdi. yedi ile sekizinci saniyeler arasına geldiğimizde buradaki ortalama hızımız sekizinci saniyede konum sıfır, yedinci saniyede yedinci saniyedeki konum eksi beş bölü zamandaki değişim sekiz eksi yedi. Buradan da beş metre bölü saniye olarak yedi ile sekizinci saniyeler arasındaki ortalama hızı bulduk ki burada doğrusal bir şekilde konumda değişim olduğu için hızımız her anda aynıdır. Yani beş metre bölü saniyedir. Şimdi buradan hız zaman grafiğine geçelim. Şöyle normal büyüklüğümüze dönüp aşağıda da onun çizimini gerçekleştirelim. Şöyle bir hız zaman grafiği. T burada saniye. Buradaki hızımız da metre bölü saniye. Şimdi grafiği de farklı bir renkle yapalım. Yeşille yapalım. sıfır iki saniye aralığında beş metre bölü saniye hızla gidiyoruz. Şuraya beş diyelim. sıfır ile iki saniye aralığında hep hızımız sabit ve beş metre bölü saniye.
Şimdi devam ediyoruz. iki ile dört saniye aralığı. Eksi beş bölü iki metre bölü saniye. iki ile dört. Şuraya eksi beş bölü iki diyelim. O aralıkta da hızımız sabit ve eksi beş bölü iki metre. Devam ediyoruz şimdi. dört ile beş arası sıfır. Şuraya beş diyelim. O aralıktaki hızın zamana göre değişimi hep sıfırdır. Bu aralıkta sabit e, kalıyor konum çünkü. beş ile yedi aralığına geldiğimizde eksi beş metre bölü saniye. Şuraya yedi diyelim. Eksi beş diyelim şuraya da. Şöyle gelelim. Buradaki hız eksi beş metre bölü saniye. Sonra geliyoruz yedi ile sekiz arasına beş metre bölü saniye. Şöyle çizmiş olalım şunu da. beş metre bölü saniye. İşte bizim yukarıda verilmiş olan konum zaman grafiği verilmiş olan cismin hız zaman grafiği, hızının zamanla değişimini gösteren grafiğimiz de bu şekilde. Sabit hızlarla hareket ediyor belli zaman aralıklarında. O yüzden bizim konum zaman grafiğindeki çizgilerimiz düz birer doğru oluşturuyor. Onlar düz bir doğru olmasaydı zaten hızın zamanla değişimi andan ana değişiklik gösteriyor gibi düşünecektik. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.